Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. otuz bir Ocak Cuma günü gündüz Bursa At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Tahminlere geçmeden önce destek amaçlı videoya beğeni ve yorumlarınızı rica ediyorum. Katkılarınız bizler için çok çok önemli. Gelelim Bursa'da birinci koşuyla yedili plase oyunları başlıyor. Maiden dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta yani yedi numaralı Özalkan'ı biz yeterli görüyoruz Ali Yıldız idaresinde. Bu safkanı bu oyun için tek tutuyoruz. yedi numara Banko birinci koşuda Bursa'da. İkinci koşuyla saat on dört otuzda altılı ganyan başlayacak. Handikap on dört dişilere ait dört yukarı İngilizler iki bin metrelik bir yarış. dokuz atın mücadelesinde burada önceliğimiz ve favorimiz dört numaralı Lenka olacak yine Ali Yıldız'la elli beş buçuk kiloyla. Rakip olarak üç numaralı Tan Yıldız Mehmet Kaya, iki numara Age of Humor Berkant Gökçe aprantisiyle ve bir numaralı Dawn of the Night Enes Bozda aprantisiyle yazılır. Sürprizi ise beş numaralı Frank Bullets'tan Cem Altun'la elli iki kiloda bekleyebiliriz. Sıralama ilk ayak Bursa için dört üç iki bir, öncelik beşte sürpriz. Üçüncü koşu ikinci ayağa geçtik. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler dişilere ait bin dört yüz metre kum pistte üç atın arasında geçmesini bekliyorum. beş numaralı Joiner Runner Mertcan Çelik'le son yarışını kazanmış bir isim. Rakibi ekürlerden dört numaralı Esin Güzeli Tolga Yıldız ve daha sonra bir numaralı Ahima Ali Yıldız'la. Sıralama beş dört bir ikinci ayak Bursa için. Dördüncü koşu üçüncü ayağa geçtiğimizde kısa vade altı dört yukarı Araplar bin sekiz yüz kuma çıkıyorlar. Tabii ki son iki yarıştır kazanan bir numaralı O bir Çelik'le başlayacağız Mehmet Kaya'yla. Rakibi yine bir Kaysbert yavrusu O bir Çelik gibi olan on sekiz numaralı Dündarzade Tolga Yıldız'la. Daha sonra çok formda bir safkan olan dört numaralı Avşar, son yarışına inanmıyorum Vedat Abiş'le yine yazılır. Öncelik bu üç attır. bir, sekiz ve dört. Yine yeri olanlar isterseler beş numaralı Balkıtay'ı da burada Ali Yıldız'a düşünebilirler. Sıralama üçüncü ayakta bir, sekiz, dört önceliktir. beşte yeri olanlar ilave edebilir. beşinci koşu dördüncü ayak kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda. Burada bir nevi rövanş gerçekleşecek. Son yarışında beraber koşan iki at arasında bir yarış. Seleson ve Father Mehmet. O yarışta e, Seleson kazanmıştı. Yarışın favorisi Father Mehmet'ti. Ben mesafenin iki yüz metre uzamasından dolayı Father Mehmet'i tutuyorum ve rövanşı alabileceğini düşünüyorum. E, o yüzden tekimiz burada üç numaradır. Eğer başka bir yerde tekiniz varsa buraya iki atla bir üç şeklinde de geçebilirsiniz ama ben diğer ayaklardan ziyade burada biraz daha risk almayı mantıklı gördüm. Yani bana göre bu iki at arasında bitmiş bir yarış olduğu için üç numaralı Father Mehmet'in de daha sert gruplarda geçmişte koştuğunu da varsayarsak kazanmasını bekliyorum. üç numara bankomuzdur burada.
Altıncı koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz kuma çıkıyorlar. Burada favorimiz yedi numaralı Kara Yakup Ali Yıldız'la ee, ve altı numaralı Hemşerim Cemal Paso'yla çok ön plana çıkmış durumdalar. Bu iki atın eksik koşması halinde dört numaralı Güçlü Bey Rüzgar'ı da Cem Altun'la değerlendirebilir. Yani burada yedi altı dört önceliktir. E, yeri olanlar üç numaralı Esat'ı Mehmet Kaya'yla veya bir numaralı Mergen Han'ı da Mertcan Çelik'le çok daha sürprizde değerlendirebilirler. Çünkü bu safkanların pek çoğu bu tarz mesafelere yeni yeni çıkıyorlar. O yüzden farklılıklar olabilir yarış içerisinde. Dediğim gibi sıralama yedi altı dört önceliktir. Daha sonra üç ve bir isteyen düşünebilir yeri varsa. Ve son koşu yedinci koşu şart üç dişi dört yaşlı Araplar bin üç yüz kum. Kalabalık bir yarış, on yedi at start almakta. Bir tane kürü grubu var. Günün bana göre en zor yarışı. Favorimiz yedi numaralı Asyalı Gelin Ali Yıldız'la olacaktır. Rakibi beş numaralı Gül Rengin olacaktır Enes Bozdağ'la. üç numaralı Bedel iki Onur Yıldız'la yazılabilir. Daha sonra e, burada on numara Pisik Okan Gökçe ve on dört numara Hüma Kızım Mertcan Çelik yazabileceğimiz diğer alternatif isimler. Günün en zor yarışı, en kalabalık yarışı, dikkat edilmesi lazım. Sıralama yedi, beş, üç, on, on dört şeklinde oldu Bursa'da son koşuda. Evet, Bursa tahminlerimiz bu şekilde. yedi koşuyu kısaca özetledik. Tabii ki sizler kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bu videonun arkasından evet akşam da İzmir tahminlerimiz olacak kanalımıza. Dileyenler o videomuzu da izleyebilir. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olup bize katkıda bulunabilirsiniz. Şimdiden ayın son günü olan otuz bir Ocak tarihinde herkese bol şanslar dilerim.